Selam. Dur. Kay. Ateş. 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 Selam. Dur.
Ahmet abi yapamadım şimdi sen bu işi. yüz sekiz yıl önce benzeri görülmemiş İstiklal mücadelesinin habercisi Çanakkale'de tüm imkansızlıklara rağmen Çanakkale geçilmez diyerek destansı bir zafer kazanmış ve tarihin akışını değiştirmiştiniz. yüz sekiz yıl sonra bugün bizler bu zaferle yoğrulmuş Çanakkale ruhu ile muasır medeniyet yolunda ilerlerken bizi millet yapan değerlerimizi daima canlı tutmaya, aynı azim ve kararlılıkla devam etmeye and içiyoruz. Bu düşüncelerle yaşadığımız bu mukaddes vatanı bizlere emanet eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyorum. Eşsiz zaferimizin yüz sekizinci yılı kutlu olsun.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
Bakayım. Al bir tane de sen koy bakayım gel. Gel. Çiçek koyalım bak gel. Çiçek gibi olsun burası. Ver bir tane daha amcası. Bir tane de sen koy hadi bakalım. Heh, şöyle sağlam dur. Tamam. Günleriniz olsun.
Zalimlere karşı bükülmez kolun, bayrağı çek.
Olsun Allah'ım. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren hidayete, zulmetten nura çıkarmak için ömürlerini sefer ve iki yüz elli altı adet Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı enbiyanın, evliyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım.
Gelibolu böreği değil de hoşaf. Hele siz önce şöyle oturun, soluklanın. Ben de size hoşafımızdan ikram edeyim, öyle konuşalım.
Evet evladım. Henüz sorumuza cevap vermedin.
Devlet için, vatan için, millet için, teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğlen vakti Çarşı Camii avlusunda toplansın.
Doğru söyledin Mehmet. Ancak senin cepheye gitmen doğru olmaz. Baban zaten cephede. Sen de gidersen anana, küçük kardeşine kim bakacak?
Durumu çok kötü. Bu genci ağır yaraların olduğu bölüme götür. Hekim Bey dur! Emir vermeden önce düşün. Kullanabileceğim morfin sayısı sınırlı. Onu da sadece ameliyatta kurtarabileceğimiz evlatlarım için sakladım. Yok evlat. Allah'ın izniyle iyileşip ailenin yanına geri döneceksin.
Kardeşlerim burada. Yedi düvele göğsünü siper ederken ben ne yapayım ailemin yanında?
Dur! Ne yapıyorsun?
Evladının halini görmüyor musun? Nasıl da acıdan kıvranıyor. Bu kadar acı çekmesine izin verecek misin?
Ne yani? Kendi evladımı vatan evladından ayıracağımı mı sandın? Her biri bizim evladımız değil mi? Ne yazık ki morfinimiz sınırlı. Bir tane dahi olsa boşa kullanamam. Oğlum!